Allah'ı çok sevmek önemli. <clears throat> Sevgiyi hiç bırakmamak önemli. Allah'tan korku zaten olur ya. Yani Allah'tan korkmak, mecburen korkar insan Allah'tan. Yani onun için özel olarak bir insanın gayret etmesi, emek vermesi gereken bir yönü ben göremiyorum, bilmiyorum. Yani Allah'ın gücünü bilen, gören bir insan zaten korkar Allah'tan. Yani Allah'ı darıltmak istemez. Allah'ı darıltmak istemez. Sevgisini kaybetmek istemez. Allah'ın karşısında rezil rüsvay olmak istemez. Allah'ı anlamak bu kadar güç bir şey değil. Yani insanın beyninin içerisinde bir film seyrediyorsa bir insan, sesli, üç boyutlu ve bu filmde sürekli devam ediyorsa ve biri de bunu seyrediyorsa, bir varlık ve bir varlık da bunu duyuyorsa, dokunuyorsa, kokluyorsa, e bu ne bu? <laughs> Bunun adına ruh denir yani. Bu ne? Başka açıklaması yok. Bir de bu görüntüyü kim yapar ki? Yani, yani bu kadar düzgün, konulu bir filmi kim hazırlar? Belli ki Allah'ın gücü yani. Aksi açıklanamayacağına göre, aksi hiçbir şekilde mantıklı izah edilemeyeceğine göre, aksiyle ilgili tek bir adım dahi atılamayacağına göre,